Arkadaşlar merhaba. Bir önceki videomda ne yiyip ne içtimle alakalı çok fazla soru sormuşsunuz. Elimden geldiğince hepsini yanıtlamaya çalıştım. Ne yedim, ne içtim, ne yaptım hepsini anlatacağım. Ee, ama şunu söylemek istiyorum. Ee, bu diyeti yapmadan önce bence kesinlikle bir doktora görünün. Ben yapmadım ama bence yapmam gerekiyordu. Ee, ben biraz bilinçsizce davrandım ve internetten araştırdıklarım doğrultusunda ilerledim. Ama vücudumda ne eksik ne fazla bilmiyorum. Ve yeni kan tahlili yaptırdım. Onun sonucunu bekliyorum. Ha, bir fonksiyonel tıp doktoruyla beraber gitseydim bana gerekli takviyeleri de verecekti. Şu an kendimce bir şeyler uygulamaya çalışıyorum. Ama siz öyle yapmayın. Ve gerçekten iyi bir doktora görünün. Ben üçüncü haftadan sonra <laughs> kafama dank etti ve bir doktor aramaya başladım. Birçok doktorla görüştüm. Ama randevuyu istediğim tarihe alamadığım için dedim ki bu diyetim bitsin. Sonrasında genel bir tarama yaptırırım ve e, gerekirse doktorla birlikte ilerlerim dedim. E, o yüzden de bu sabah bir kan tahlili yaptırdım. Benim yaklaşık kırk gün oluyor. kırk gün boyunca neler yaptım, neler yedim, e, ne diyeti yapıyorum ondan bahsedeyim size. Bu videoda yaptığım her şeyi aşama aşama söyleyeceğim ve altta da hangi dakikada hangi aşama var yazacağım. Bu şekilde istediğiniz dakikadan başlayabilirsiniz. Ama benim tavsiyem bütün da hepsini izlemeniz tabii ki. Öncelikle eliminasyon diyeti nedir? Ondan bahsedeyim size. Eliminasyon diyeti vücutta ve bağırsakta inflamasyona sebep olan bütün besin gruplarını tamamen ve daha sonra bu besin gruplarını teker teker vücuda alarak vücudumuzun verdiği tepkiye bakmaktır. Eliminasyon süreci bir nevi bedenimizi, bağırsaklarımızı fabrika ayarlarına geri döndürmektir. Bağırsağı tamir etmektir. Bazı yiyecekler bizim bağırsaklarımızda, vücudumuzda mayalanmaya ve şişkinliğe sebep oluyor. Sonrasında bu şişkinlikle beraber vücut tepki veriyor. Bu tepkiyle birlikte işte cildimizde egzamalar ya da başka bir şey çıkabiliyor. Ruhsal bozukluklara kadar gidebiliyor. Yani bu konu hakkında birçok araştırmalar var. Hepsine baktım. Gerçekten çok fazla hastalık var ve bunların yediğimiz besinlerle alakalı olduğu söyleniyor ve bağırsaklarımızla alakalı olduğu söyleniyor. Yani boşa demiyorlar bağırsaklarımız ikinci beyin diye. Amacımız bizim hassasiyet duyduğumuz besin gruplarını tamamen vücuttan uzaklaştırmak. Hassasiyetin oluşturduğu rahatsızlıkları da gidermek. Ana amacımız bu. Fakat bu diyeti yaparken dikkat edilmesi gereken şeyler var. Ee, iki farklı sorun yaşayabilirsiniz. Birincisi e, diyeti yaparken e, eksik besin alımından kaynaklı vitamin, mineral eksikliği olabilir. İkincisi de alerji yaşadığınız besinleri tamamen uzaklaştırdığınızda vücudunuza geri alırken yaşadığınız hassasiyet daha da artabilir. O yüzden gerçekten doktorla birebir gitmek daha mantıklı geliyor bana. Ben yapmadım, siz yapın. Ben şu anda ne gibi bir tepki alacağım daha sonra vücudumdan bilmiyorum. Ee, ama Ben tecrübelerimi aktarıyorum size. Lütfen doktorla birlikte ilerleyin. Eliminasyon diyeti nasıl yapılır? İlk aşama nedir? Gluten, gluten içeren tüm yiyecekler, kinoa, karabuğday, pirinç, bulgur. Bulgurda en fazla bulgurda var zaten. Ben bir ara bulgur bağımlısıydım. Sürekli bulgur pilavı yapar yerdim. Çok seviyordum. Ama şu anda yaklaşık altı aydır falan yemiyorum. Çünkü biliyorum ki bulgur yediğimde hemen bir kaşıntı, hemen buralar beyazlar, döküntüler olur. Yani bunu birebir gözlemledim. Gerçekten bulgur bana çok dokunuyor arkadaşlar. Süt ürünleri, laktoz içeren tüm süt ürünleri, peynir, yoğurt, kefir. Kefir belki olabilir. Kefirde çünkü laktoz oranı neredeyse hiç kalmıyor süt kefire dönüştüğünde. Ama e, ben yine de dahil etmedim. Çünkü e, riske atmak istemedim. Belki dahil etsem daha iyi de olabilirdi. Yavaş yavaş dahil etmeye çalışacağım. E, vücudumun verdiği tepkileri ölçeceğim. Şeker. Şekeri biliyorsunuz zaten. Uyuşturucu gibi bir şey. Şekeri bir kez vücudunuza aldığınızda artık alışkanlık yapıyor. Sürekli şekerli bir şeyler yemeye çalışıyorsunuz. Sürekli canınız şekerli şeyler çekiyor. Bağımlılık yaratıyor arkadaşlar. Bir kere şekeri atın. Şeker yok. Hayatınızda yok. Yiyecekseniz de doğal şekerler yiyin ama bu eliminasyon diyetinden sonra. Kuru baklagiller de önerilmiyor. Ama e, ben nohut ve fasulye yedim. Yiyorum da. E, bunların çünkü alerjen olunabileceği düşünülüyor. Ama e, bezelye ve soya fasulyesi daha çok alerjen olabiliyor. Ben bunları yemedim. Kaynaklarda nohut ve fasulyeyi e, yiyebilirsiniz diyor. Bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorlar. O yüzden ben de diyetime dahil ettim. Kahve. Kahve içmiyorsunuz. Ben kahveyi çok seviyorum ama kahve içmedim. Son zamanlarda çok canım istediğinde Türk kahvesi içiyorum. Ya da şöyle bir karışım yapıyorum. Badem sütünü kaynatıyorum. İçine ham kakao, e, tarçın, biraz da Türk kahvesi ekliyorum. Çok güzel oluyor tadı. Size de öneririm. Çok canınız isterse bu şekilde e, hem tatlı ihtiyacınızı hem de kahve ihtiyacınızı karşılarsınız. Kuru yemişleri de yine bazı yerler yemeyin, bazı yerler yiyin diyor. Ben yedim. Çünkü ekmek yemiyoruz zaten. Bir şekilde doymam gerekiyordu. Ve kuru yemişleri dahil ettim. Bir zararını görmedim. Kuru yemişler e, beni o kadar etkilemedi. Hatta daha yararlı oldu diye düşünüyorum. Ama kuru yemişlerden fıstık, kaju, Antep fıstığı, fıstıkgilleri yemeyin. Bunların çünkü küflü olabilme ihtimali oluyor. Ha, çiğ kuru yemişleri de suda bekleterek yiyin. E, çünkü içinde dediğim gibi küf olma ihtimali oluyor çok beklemekten. E, ona karşı da bu önlemi alabilirsiniz. Bence tüketebilirsiniz. Yumurta. Yumurtayı da dahil etmiyorlar ama ben yumurtayı da dahil ettim. Çünkü yumurta yemezsem proteinimi bir şekilde karşılayamayacaktım. Ha, gezen tavuk yumurtası olmasına dikkat edin. Başka bir yasak: soya, mısır, kabuklu deniz ürünleri, e, ardından Tatlandırıcı gıdalar yasak. Onları da almıyorsunuz diyetinizde. Bunların hepsi bana biraz zorlayıcı geldi. Aslında irademe çok e, sahip çıkabilen bir insanım ama e, bunların hepsini aynı anda yapmak biraz zor olabilir. Ben de kademeli kademeli yaptım. Size de tavsiyem önce gluten, laktoz, şekeri bırakın. Sonrasında kademe kademe vücudunuzdan bu besinleri uzaklaştırmaya çalışın. E, dediğim gibi çiğ kuru yemiş ve baklagiller de önerilmiyordu ya da yumurta da önerilmiyordu ama ben vücuduma yavaş yavaş aldım bunları ve bir zararını görmedim. Eğer bende farklı bir etkisi olsaydı ya da yaralarım geçmeye başlamasaydı bunları da çıkaracak. Dediğim gibi ben kendime göre uyarladım. Siz de kendinize göre uyarlayabilirsiniz. Size zararlı olabilecek, size iyi gelmeyecek besinleri deneyebilirsiniz. Şimdi bir de besin intolerans testi var. Açıkçası ben bu testlere çok güvenmiyorum. Çünkü internette de araştırma yaptım. Yaptıranlarla da konuştum. Bu besin testinde, bu intolerans testinde e, hiç alerjiniz olmayan bir besin de çıkabiliyor. O yüzden güvenilirliği çok tartışılan bir e, test. Ben kendime göre e, neye alerjim var, neye alerjim yok yavaş yavaş öğreniyorum zaten. Ha bu diyetten sonra, bu eliminasyon diyetinden sonra e, vücuduma tek tek e, besinleri almaya başlayacağım. İşte o zaman neye alerjim olup neye olmadığı daha iyi görünecek. Aşama olarak tekrar tanıtma işlemi var. E, bu şöyle bir işlem aslında. Siz kendinizi yeni doğmuş bir bebek yerine koyacaksınız. Yeni nasıl sadece anne sütüyle besleniyor ve sonradan ek gıdalara yavaş yavaş geçiliyorsa, işte siz de aynı şekilde bağırsaklarınıza e, sınırlı miktarda, sınırlı türde yiyecek alacaksınız ve yavaş yavaş e, diğer yiyecekleri tanıtacaksınız. Ana amaç bu. O yüzden ismine eliminasyon diyeti deniyor. Fakat ben daha ikinci aşamaya geçemedim. Bence ikinci aşamaya geçmek kişiye göre değişir. Benim yirmi yıldır bu hastalığı çektiğimi düşünürsek, benim ilk videoda bahsettiğim gibi e, yaklaşık altı ay, bir sene bu diyeti, bu diyet ağırlığında olmasa da doğal beslenmeyi yapmam gerekiyor. Yani tüm zaten tüm yaşantınız boyunca doğal beslenmelisiniz ki siz e, vücudunuzda bu şikayetleriniz olduğu için daha da bilinçli olacaksınız mecburen. Hayatınıza yayacaksınız bunu. Bu diyet sürekliliği olan bir diyet değil. Bunu senede bir kez bir ay şeklinde yapıyorlar. E, ama dediğim gibi e, benim kırk gün oldu. Belki iki ay sonra bitireceğim ve e, artık yasak olan yiyeceklerden teker teker yemeye çalışacağım. Bir gıda yemeyi düşünmüyorum. Henüz çok erken. Dediğim gibi benim altı ay bir sene arası yapmam gerekiyor. Sonrasında da yaşam istiyorum. Doğal besleneceğim bir yaşam sürdürmek istiyorum. Umarım yapabilirim. Geldik benim ne yaptığıma.
Eliminasyon nedir ondan bahsettim. Yasaklı listesinden bahsettim. Fakat ben ne yaptım onlardan bahsetmek istiyorum bir de size. Şimdi ilk videomda bahsettiğim bazı şeyleri bu videoda da söyleyeceğim. İlk olarak oil pulling yaptım. Biliyorsunuz Hindistan cevizi yağıyla sabah kalktığımda ağzımı çalkaladım ve e, dişimi fırçaladım. Yani bir nevi yağ çekme işlemi yaptım. Sonra karbonatlı su içtim. Karbonat dediğim gibi bir e, silme çay kaşığı karbonatı bir bardak suya karıştırarak içtim. Ve yarım saat sonraya kadar hiçbir şey yemedim. Benim genelde bir iki saat sonraya kadar zaten kahvaltımı yapmış oluyorum. Çok erken kalktığım için. Bu arada bir parantez açmak istiyorum. Tansiyon problemi olan arkadaşlarım karbonatı kullanmasınlar. Dediğim gibi e, siz de vücudunuzda deneyebilirsiniz. Eğer vücudunuz ters bir tepki veriyorsa siz de kullanmayın. Benim vücudum ters bir tepki vermedi ve karbonatın bana iyi geldiğini düşünüyorum. Vücudu alkali yapmak için kullanıyorum bunu. Ne yaptım? E, beslenmenin yanı sıra spor yaptım. Vücuttan olabildiğince de ter atmaya çalıştım. Meditasyon yaptım. İbadet yaptım. Yani e, herkes kendine göre bir stres seviyesini azaltacak bir şey yapabilir. Öncelikle kafa yapımı, düş- öncelikle düşünce yapımı değiştirmeye çalıştım. E, dinlediğim müzikleri, giydiğim kıyafetlerin pamuk oranına kadar her şeyi düşünmeye çalıştım. Yani yaşam kalitemi düşürecek hiçbir şey yapmamaya çalışıyorum. Şimdi gelelim yediklerime. Sabah kahvaltımda resimler de koyacağım buraya. İki yumurta, bol yeşillik, kırmızı lahana, işte salatalık, daha çok yeşillik ve yumurta ağırlıklı, avokado, yani farklı alternatifler de denedim, farklı tarifler de denedim. Genelde, genelde sevdiğim şeyleri yedim. Ben zaten genelde kahvaltımı hep bu şekilde yaparım. Yeşil zeytin, işte zeytin, siyah zeytin, yeşillikler, yumurta, çiğ kuru yemişler. Yine aynı şekilde devam ettim. Benim için hiçbir şey değişmedi. Çiğ kuru yemiş istediğim kadar yedim. Yine abartmamak koşuluyla tabii ki. Peki ara öğünlerimde ne yedim? Kurtarıcım oldu çünkü ben çok seviyorum aralarda bir şey yemeyi. Bunun yanı sıra kavrulmamış kabak çekirdeği yiyebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü çok faydası var bu diyette. Yemeklerinde ne yedim? Daha çok işte olduğum için öğle yemeklerinde e, salatayla geçiştirmek zorunda kaldım. Çünkü çorbalarda biliyorum ki un katıyorlar. Yemeklerde de salça var. Salçaya da dikkat etmeniz lazım. Ev salçası yemeniz lazım. E, yemeklerde bazen işte tanelerini yedim. E, ama dikkat ettim. Buğday ve pirinç olmaması çok önemli. Patates yedim. Salatayı da bir yiyorsam iki yedim. O şekilde kapatmaya çalıştım. Akşam yemeklerinde şimdi serbest olan yiyecekler zaten sınırlı. Et, tavuk, balık ama bunların doğal olması gerekiyor. Tavuğun özellikle arkadaşlar gezen tavuk olması lazım. Organik gezen tavuk. Çünkü diğer tavukların içinde biliyorsunuz envai çeşit e, ilaç kullanıyorlar. Çok dikkatli olun. Tavuk büyük tehlike.
Ette çok fazla bir oyun olduğunu düşünmüyorum. E, ızgara balık, balık buğulama, bu tarz e, çeşitlerini yedim. Yanında bol salata, bol yeşillik. Yeşillikleri her şeyi yiyebilirsiniz sebzelerden. Yalnızca patates ve turp, e, bir de e, havuç yemiyorsunuz. Çünkü nişasta içeriyor bunlar. Nişasta içerenleri çıkarıyorsunuz hayatından. Patates yerine tatlı patates yiyebilirsiniz. Gerçekten tadı da çok güzel. Başladım. Et suyuna sebzeler kattım. Onu çorba gibi tüketmeye çalıştım. İlik suyu. İlik suyu kesinlikle mucizevi bir şey ya. Yani onu tüketin. Kolajen yerine tüketin. Gençleşirsiniz. Gerçekten e, bize verilmiş nimetlerden en güzeli. Bunu zaten normal hayatınızda da kullanabilirsiniz. Ama e, bağışıklık için birebir kesinlikle ilik suyu için. Ya buğulama ya ızgara ya da e, unsuz, glutensiz, işte e, yoğurtsuz çorbalar, e, terbiyesiz çorbalar içiyorsunuz. Çorba olarak ne tükettim? Mercimek çorbası. Mercimek çorbasının içine e, soğan, mercimek, üstüne de su koyuyorum. Çok da güzel oluyor. Yani bu şekilde patates ve havuç olmadan mercimek çorbasını yapabilirsiniz. Çok da lezzetli oluyor. Baharatlarla süsleyebilirsiniz. Brokoli çorbası yaptım. Brokoli çorbasında da yine un kullanmadım. Yani dediğim gibi biraz e, normalden farklı oluyor tabii tatları ama yine de çok lezzetli olması sizin elinizde. Yaptığınız diyeti eğlenceli hale getirmek yine sizin elinizde. Bence yapabilirsiniz.
Bunların hepsi tamam. Sabah yediklerimi, öğlen yediklerimi, akşam yediklerimi anlattım. Zaten bunların da örnek menülerini koyacağım. E, neler yedim, e, yirmi bir gün boyunca zaten ne yediğimin hepsini resimlemiştim. Onların hepsini koyacağım arkadaşlar. Oradan da fikir alabilirsiniz. İnternette de bir sürü tarif var. Sağlıklı tarifler dediğinizde her şey çıkıyor. Siz orada sadece gluten varsa gluteni, laktoz varsa laktozu içeren maddeleri hepsini internetten araştırın zaten. Ben de alta yorumlar kısmına yazacağım hepsini. Onları çıkardıktan sonra her şeyi tüketebilirsiniz. Meyve konusunda meyvelerden e, turunçgilleri yemiyorsunuz. Diğer meyveleri de bir süre yemeyin. Sonrasında diyetinize dahil edin. Mesela ben otuz gün boyunca hiç meyve yemedim. E, meyve olarak avokado ve limonu yiyebilirsiniz diyorlar. E, ama biliyorsunuz zaten avokado şekerli bir şey değil. Yani meyve şekerinden uzak durun diyorlar aslında. otuz gün boyunca ben de meyve şekerinden uzak durdum. E, sonrasında şimdi mesela smoothie'ler yapıyorum. Artık kırkıncı gündeyim. Smoothie'lerimin içine yarım muz katıyorum. İşte yeşillik katıyorum. Çok lezzetli oluyor. Siz de e, bir süre sonra bunlara başlayabilirsiniz. Her gün smoothie'ler içebilirsiniz. E, başka ne yapıyorum? Çilek, e, dağ meyveleri, onlarla birlikte smoothie'ler yapıyorum. Vücudumu temizlemeye çalışıyorum hala. Çünkü hala temiz olmadığını düşünüyorum. Hala aslında e, yüzde seksen geçti ama buralarda kaşıntı hissediyorum tabii ki. Onların geçmesi lazım. Onun için de benim bağışıklığımın, bağırsaklarımın çok iyi düzeyde olması lazım. Bağırsak floramın mükemmel olması lazım. Yedik, içtik. Peki yan ürün olarak neler kullandık? Biliyorsunuz karbonattan ve Hindistan cevizi yağından bahsettim. Bunun yanı sıra diğer yağlar, çörek otu yağı, içten ve dıştan kullanabilirsiniz. Organik olması gerekiyor. Kekik suyu. Kekik suyu da çok acı, çok e, kötü bir tadı var ama onu da ara ara tüketebilirsiniz. Zaten e, yazıyor üstünde nasıl tüketeceğiniz. Sonra defne tohumu kullandım. Defne tohumu da e, antifungal bir besin. Gerçekten çok e, yararlı olduğu yazıyordu. Böyle günde iki tane, zaten zeytin çekirdeği gibi ağzınıza atıyorsunuz, e, çiğniyorsunuz, sonra e, yutuyorsunuz suyla birlikte. Çaylar da e, toksin atmada çok yararlı. Hangi çaylar? Defne yaprağı çayı, ısırgan otu çayı, deve dikeni çayı, e, sonra aynı safa, ada çayı, bunları tüketebilirsiniz. Bunları ara öğünlerde canınız çay istedikçe, çay ve kahve tüketemediğiniz için çay istedikçe bunları tüketebilirsiniz. Yemeklerimde bol soğan ve sarımsak kullandım. Bunlar bağışıklığınız için çok önemli. Bunları bol bol tüketebilirsiniz. Su içeceksiniz, egzersiz yapacaksınız, stresten uzak duracaksınız. Dediklerimi yiyeceksiniz. Gerçekten bunların etkisini göreceksiniz. Çok inanıyorum. Çünkü ben gördüm, görmeye de devam ediyorum. Ben artık yaşamımı bu şekilde devam ettirmek istiyorum. Ara ara canımın istediği şeyleri böyle gözüm kalsın istemiyorum. Bu diyet bittikten sonra onları da yavaş yavaş alacağım. Ama dediğim gibi paketli gıda yerine her şeyimi evde kendim yapacağım. Umarım bu video sizin için yararlı olmuştur. Ee, ben yine de e, yorumlar kısmına büyük bir liste yapacağım. Orada ne yedim, ne içtim, ne yasak, ne serbest hepsini yazacağım arkadaşlar. Hiç canınızı sıkmayın. Ee, bunları yaptığınız sürece iyileşeceğinize eminim. Bol bol gülümseyin, stresten uzak durun. Kimseyi de kafanıza takmayın. Görüşürüz.